Evet, başlıyor musunuz? Efendim, yaşam koçu hikayesi. Neler söyleyeceksiniz?
Valla ikisi de arkadaşım olduğu için Doğu'nun dizisinde de Doğu'da da dayısını canlandırmıştım.
Doğu ve Yağmur.
Çok da eğlendik. Çok yetenekli ve son dönemin çok iyi oyuncularından olduğunu herkes düşünüyor zaten. Ben de öyle. Bir de çok tatlı bir adam. Arkadaşının yaptığı işi görmek başka bir şey. Yağmur zaten Yağmur'la bir dizi çekmiştik. 5 sene önce ki Yalancı diye. Heyecanla eminim çok komikti.
Konu da güncel bir konu olduğu için beklentiniz nedir?
Eminim. Ya
Hayatın içinde olan bir konu.
diyaloglar ve gerçek üzerine gideceğini bildiğim için Doğu'nun çok komik olduğuna eminim. Çıktığımızda konuşuruz herhalde bir daha. Şimdiden tebrik ediyorum bütün ekibi, tabii ki oyuncu arkadaşlarını.
Peki sizin yaşam koçu olması açısından hayatınızda bakış açınız nedir? Gerekli görür müsünüz? Gerekli görür müsünüz? Yoksa kendi işlerimi kendim hallederim diyor musunuz?
Bende şöyle bir şey var. Ne işinize yarıyorsa o güzeldir. Çok dalga geçiliyor bu yaşam koçu meselesiyle. Ama çok fayda gören insan da var. Hani ben mesafeli yaklaşıyorum. Ama ne dalga geçmek ne de çok hayatını bağlamak doğru değilmiş gibi geliyor böyle şeyler. Bu gece güleceğiz.
Peki. O zaman bol kahkahalar diyoruz efendim. Çok teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun.